Merhaba arkadaşlar, Hanımın Elemeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu güzel toka modelimizin yapılışını yapacağız. Salkım toka olarak öreceğiz. Puf çiçekleriyle çok kolay ve güzel bir toka modeli arkadaşlar. Önce bu şekilde puf çiçeklerimizi hazırlıyoruz. Daha sonra zincirle beraber bu şekilde birleştiriyoruz. Şimdi modelimizin yapım aşamasına geçelim. Önce istediğimiz renkte rengarenk örüyoruz. İstediğimiz renkte bir ipimizi alıyoruz. 1 2 3 4 5 6 tane zincir çekiyoruz ve birinci zincirden değil ikinci zincirden sık iğnesiyle sabitliyoruz ve kapatıyoruz. Küçük bir yuva oluşturuyoruz. 1 2 3 4 tane zincir çekiyoruz ve buradaki oluşan halkamızın içinden ikili trabzan. Tekrar bir zincir, ikili bir trabzan, bir zincir, ikili bir trabzan, bir zincir, ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve yine aynı halkamızın içinden ikisini bir, ikisini bir, ikili trabzan, bir zincir, ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Tekrar önce ikisini bir, ikisini bir. Bu şekilde 11 tane yuva olana kadar örelim gelelim arkadaşlar. Tekrar bir zincir, tekrar ikili bir trabzan, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ve 11 tane yuva oluyor. Bir zincir ve ilk yaptığımız yuvadan sık iğnesiyle kapatıyoruz ve toplamda 12 tane yuva oluyor arkadaşlar. Tekrar 1 2 3 4 tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve hemen birinci yuvadan ilmeğimizi alıyoruz ve zincir boyutunda ilmeğimizi uzatıyoruz. 1 2 tekrar 3 4, 5 ve 6. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve bir sonraki yuvadan 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane 6 dolgulu bir fıstık daha yapıyoruz. Yani toplamda 12 defa dolduruyoruz ve sabitliyoruz, kapatıyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz ve hemen aynı yuvadan kaydırma yöntemiyle sabitliyoruz. Bir sonraki yuvaya geçiyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Tekrar ilmeğimizi zincir boyutunda uzatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 defa dolduruyoruz. Yani 6 dolgulu bir fıstık yapıyoruz, kapatmıyoruz. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine sarıyoruz ve bir sonraki hemen dibindeki yuvadan tekrar 6 dolgulu bir fıstık yapıyoruz. 5 ve 6. Şimdi hepsini beraber sabitliyoruz, kapatıyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz ve hemen dibinden kaydırma yöntemiyle sabitliyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde puf çiçeklerimizi örüyoruz. Şimdi sıra sonuna kadar örelim gelelim. Evet arkadaşlar, çiçeğimizin son yaprağını tekrar beraber örelim. Tekrar bir sonraki yuvaya sık iğnesiyle geçiyoruz. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve zincir boyutunda ilmeğimizi uzatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar kapatmıyoruz. Bir sonraki yuvaya geçiyoruz. Burada da yine 6 dolgulu bir fıstık yapıyoruz.
Sabitliyoruz ve kapatıyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Bu tarafta 5 tane zincir çekiyoruz ve tekrar hemen fıstık dibinden kaydırma yöntemiyle sabitliyoruz. Tekrar buradaki trabzandan bir tane sık iğnesi yapıyoruz ve ipimizi koparıyoruz. Bir zincir ve ipimizi koparıyoruz. Evet arkadaşlar, puf çiçeğimizi bu şekilde örüyoruz. Şimdi tomurcuğunu da örelim. İpimize biraz bu şekilde pay bırakalım ve tekrar bir biraz gevşek olacak şekilde zincir çekiyoruz ve ipimizi tığımızın 3 tane zincir çekiyoruz ve ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Fıstık yapıyoruz. İkinci zincirden 6 veya 8 dolgulu bir fıstık yapıyoruz. Sabitliyoruz, kapatıyoruz. Bir zincir ve burada da yine biraz ipimizi fazla bırakıyoruz ve ilmeğimizi çıkarıyoruz. Şimdi buradaki trabzanların arasından ilmeğimizi alıyoruz ve burada ipimizi bağlıyoruz. Evet arkadaşlar, puf çiçeklerimizi bu şekilde hazırlıyoruz. Şimdi zincirimizle birleştirelim. Evet arkadaşlar, buradaki yeşil ipimiz Nako bir kazak ipi. İsterseniz yine lif ipiyle de bu zincirimizi örebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Önce 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz ve burada puf çiçeğimizi alıyoruz. Bu aralardaki trabzan arasından bu şekilde sık iğnesiyle sabitliyoruz. Buradaki trabzanlardan sabitliyoruz. 1 2 tane zincir çekiyoruz ve tam 1 2 3 yaprak bir tarafta, 3 yaprak bir tarafta olacak şekilde karşı taraftaki yine trabzan arasından ipimizi sabitliyoruz. Tekrar 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 ve 17 18 tane zincir çekiyoruz. Diğer puf çiçeğimizi alıyoruz. Yine bu şekilde buradaki trabzandan sabitliyoruz. Sık iğnesiyle sabitliyoruz. 1 2 3 tane zincir çekiyoruz ve yine 3 yaprak bir tarafta kalacak şekilde, 3 yaprak bir tarafta kalacak şekilde tekrar karşı taraftaki trabzandan bu şekilde sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar zincir çekiyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 tane zincir çekiyoruz. Tekrar yine bir tane puf çiçeği alıyoruz. Yine arka yüzünden bu şekilde trabzan altından sabitliyoruz. 1 2 3 tane zincir çekiyoruz. Tekrar her zaman 3 yaprak bir tarafta, 3 yaprak bir tarafta kalacak şekilde sabitliyoruz ve yine buradaki trabzandan sık iğnesiyle sabitliyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 veya 16 tane zincir çekiyoruz. Tekrar bir puf çiçeği daha alıyoruz. Yine bu şekilde bu aralardaki trabzan altından ilmeğimizi alıyoruz ve sık iğnesiyle sabitliyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz ve tekrar yine karşıdaki trabzandan sık iğnesiyle sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 tane zincir çekiyoruz. İpimizi koparıyoruz. Evet arkadaşlar, ipimizi koparıyoruz. Tekrar burada kopardığımız ipteki fazlalıkları burada zincir arasından yürütüyoruz. Bu şekilde zincirlerin arasından yürütüyoruz ve ipimizi saklıyoruz. Evet arkadaşlar, fazla ipimizi koparalım. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde çok kolay ve güzel bir toka modeli arkadaşlar. İyi günler arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım.